Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, neşesi yerindedir. Evet, yine bugün bir açılımla beraberiz. Bugünkü açılımımız eril dişil açılımı olacak. O ve sen. Bakalım karşılıklı duygu düşüncelerinizi bir öğrenmek istiyorum. Önce bir harf seçmek istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır harf kelime seçmiyoruz. Hemen harf seçmek istiyorum. İsminde, soy isminde, şehrinde olabilir. Hemen çekelim. Sivas'ın S'si, Salih'in, Seher'in S'si, Jandarma'nın J'si. Sadece şehir vereceğim arkadaşlar. İsminde olabilir. Q çıktı arkadaşlar. Yabancı olabilir. Kuen tarzında. Yozgat'ın Y'si. Iğdır'ın I'sı arkadaşlar. Bu bir totemdir. Zonguldak'ın Z'si. Van'ın V'si. Son harf. Ordu'nun O'su. Belki içinde harfleri isminin içinde çıkabilir. Bu bir totemdi arkadaşlarım. Şöyle bir eril dişil açılımımızı başlatalım. Kolektifin, genelin, bütünün faydasına olacak şekilde bir açılım olması niyetimle. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar. Şöyle ilk olarak gündemleriniz, şöyle karşılıklı düşünceniz, duygunuz ve yakın süreç neler bekliyor diyeceğiz. Şöyle gündeminiz dedik, düşünceniz, duygunuz ve yakın süreç. Bu taraf eril arkadaşlar, bu taraf dişil. Şundan alalım, bu daha büyük.
Kaç kart aldık? 5 mi? Bir şundan almak istiyorum. Alev kartından. Biraz bol desteli bir eril dişil açılımı olacak arkadaşlarım. Şimdi şöyle ruh kartı da seçmek istiyorum. Ruh halleriniz ne yönde? İki dişile, iki erile seçtik. Tamamdır. Şu Emma'dan da birer tane almak istiyorum. Ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım. Burası eril, burası dişil dedik. Şöyle erilin ruh haliyle başlamak istiyorum arkadaşlarım. Hatıraları ve geçmişi özleyen bir eril enerji var burada. Çok fazla hatıraları özlediği bir ruh hali var mı? Var. Ve kutsal ruh arkasında, yani sistem Allah arkasında olduğu için artık bir bilgeliğe, artık bir anı yaşamak ve anı yaşadıkça hatıralarını özlediğini, çok düşünceli ve çok karamsar olduğu bir ruh hali var. Ama yaşamak istediklerini yaşamak için zamanı geldi dediği bir ruh hali var. Dişilin ruh hali nasılmış? Hayat bir gizem olduğunu, çok fazla aslında dişiller yılgın, bitkin, nazar ve yıldız düşüklüğü yaşadığı ve elinin kolunun kalkmadığını, nazara geldik ya da nazara geldim diyen dişil enerjimiz, hayat dişil enerji için bir gizemli süreçten ya da kendini gizemli bir döneme almış vaziyette ve sihir aslında sizinle yaratıldığını, artı bunun bilincini yaşayan, hayatı artık gizemlerini çözen, artık bu nazar ve yıldız düşüklüğünden çıkma bir ruh hali söz konusu dişil enerjide. Eril enerjinin hemen gündemine bakmak istiyorum canlarım.
Ruhtaki boşluğu hisseden, bunu çok fazla hisseden bir eril var canlar burada gündeminde. O ruhundaki boşluğu hissettiğini ve artı bir numarayla süzgeçten geçirmesi gereken parlak fikirleri var. Her şeyin yoluna gideceğine duyduğu bir güveni var. Engellerin üstesinden gelecek açık bir iletişim kurmak, tarafsız kalarak bunu yapmak, istediği o esnada kabuğundan çıkıyor. Kendi olmaktan ve isteklerini ifade etmekten kendini mahrum etmeyecek bir eril var mı? Var. Artık bu bencillikleri bırakıyor. Süslenip gezmekten, ne bileyim kendine bakmaktan, bencilce tavırlarını bitirecek olduğunu, çünkü mutluluğa gidecek bir yol istediğini ve böyle artık o süzgeçten geçirdiği durum ve olaylardan kaynaklı bu insan istediği şeyleri yapma nihayetine eriştiğini bize burada açık ve net söyler. Kendi istekleri ve özlem duyduğu kişiye, duruma göre artık sevinçli ve güzel zamanlar istediğini, huzurlu bir dönem, mutluluğa giden bu yolda duyduğu özlem ve arzu ettiği kişiye artık nihayet pes etmediği, pes etmemesi gerektiğinin bilincini yaşıyor. Çünkü her şeyi süzgeçten geçirmiş, harekete geçmek için parlak fikirleriyle ve engellerin üstesinden gelerek açık ve net bir iletişim kurmak ve artık istediği yönde ilerlemek. Çünkü kabuğunu kırdığı ve kabuğundan çıkan eriller var. Artık kendini ifade etmekte kesinlikle geri durmayacak. Çünkü mutluluk istiyor. İsteği sadece mutlu olmak, zirvenin o zirveye ulaşmak istiyor. O kalbindeki boşluk hiçbir zaman bitmediğini bize burada söyleyen bir gündem var. Eril enerjide canlarım. Mutluluğa giden bir yol istediğini söylüyor. Size karşı olan düşüncesine hemen bakmak istiyorum. Sizinle tekrardan görüşmek istiyor. Bakar mısınız şu resme? Sizi sürekli hayal eden bir eril var. Sizi sürekli istediğini, isteklerinin doğrultusunda ilerlemesi gerektiğini, sizi ayartma diyor. Artık sizi ayartmak için elinden geleni yapacağını. Çünkü zaman, çok fazla zaman geçmiş. Aranızda çok fazla zaman geçmiş, büyük bir üzüntü bu nedenle yaşayan bir eril var düşüncesel olarak. Geçmişini bırakmak istiyor. Zorluklar sayesinde değişip gelişmiş, büyümüş eriliniz yanlış anlamaları gidermek, ihtiyacı olanlar artık sizinle yan yana gelmeyi planlıyor. Ve bu nedenle sizi ayartmak isteyen, kendi inançlarının boğucu sınırlarını kendine hapseden, yeni şeylere artık açılma zamanı geldi diyen, üçüncü göz çakrası açılmış olmasıyla beraber bu kendini inançlarının boğucu sınırlarından, hapsinden bırakıyor. Çünkü Siz bu ilişkide sürekli karşı karşıya gelmenizde bu ilişkiyi kaybetmesine vesile olduğunu açık ve net söylerken zaten pişmanlık yaşayan bir eril enerji var. Kapana kısılmış gibi hissediyor bu zorluklar karşısında birbirinize bu ilişkide savaş açmalarınızdan kaynaklı kapana kısılmış zihin ve düşüncelerindeki o hapisten bir türlü çıkamıyor. Dar bir bakış açısı, kendini kapatmış olmasıyla beraber bu geçecek büyük üzüntüleri artık geçmişi bırakmak için sana çok haksızlık yaptığını ve seni çok üzdüğünü, her şeyin farkında olduğunu ama çok pişman ve büyük bir aşkla geri dönmek istediğini, ne olursa olsun beni kabul et, bir şans daha ver diyen pişmanlık yaşayan bir eril enerji burada var mı? Var dedi bize. Çok pişman düşünceden geçiyor olması, artık bu savaşı bitirmek, artık bu kafesten çıkmak istiyor, kapana kısılmışlığı bitirmek istiyor ve sizi ayartmak için, sizi tekrardan kazanmak için kendi inançlarından kurtulacak eril enerji var. Çünkü çok haksızlık yaptığını ve seni çok üzdüğünün bilincini ve her şeyin farkına vardığı bir düşünce var. Çünkü bu insan sana geri dönmek istiyorum diyor. Artı ne olursa olsun artık beni kabul etmeni ve bir şans daha vermeni istiyorum diyen bir eriliniz var dişiline karşı. Böyle bir düşüncesi var dişiline erillerin canlar. Dişillere duygusu ne yönde bu eril enerjinin? Hemen bunu soralım. Ne duygu? Oo, tamamlanmak istiyor. İnançlı olup sizinle tamamlanmak istiyor. Tutkulu bir eril var ve tutkulu özlemli, yine özlem kartımız. Size doğru yoğun bir isteği var. Sizinle tamamlanmak isteyen, muhteşem bir başarı isteyen, sevindirici bir haberle size gelmek isteyen ve bunu tamamlanmak niyetiyle dünyası olduğunuzu söyleyen bu insan spiritüel bir aydınlanma yaşamış, istediğini yapma özgürlüğüne gelmiş olan bu insan kendiyle gurur duyaraktan evet bilinçli öz sevgiye gelmiş, kendini artık o kendi bu insanın önüne geçen bilinçli ya da bilinçsiz ne gibi durum ve olayları artık bitiriyor ve artık kendini önceliğe koyuyor. Çevresindeki insanlara daha öncelik verdiyse onları bitiriyor. Çünkü inançlı olduğu sürece bunların yaptığı, burada demişti ya sana çok fazla haksızlık yaptım. Onların bilincine geldiği için muhteşem bir başarı istiyorum istiyor. İnanca gelmiş bir eril var burada. Evet, duaya yönelmiş, 22 numarayla bir ruh bağlantılı olduğunuzun düşüncesi, size yaklaşmadan önce halletmesi gereken çok fazla sorun var mı? Evet var diyor. Her şey daha iyi olacağına inandığım için halletmem gereken işleri halledeceğim. Çünkü sana tutkuluyum. Sen benim vazgeçilmezimsin diyen bir eril var. Özlemini çekiyorum ve sevdiğim dişilime artık bir araya gelmek istiyorum, kavuşmak istiyorum. Yokluğunda özlemini çekiyorum ve sana erişmek istiyorum. Sen benim vazgeçilmezimsin. Ne olursa olsun taptığım kişisin. Wow. Sen benim tutkumsun, arzumsun, hayatımın sonuna kadar sana aşık olacağım diyen bir eril enerji var canlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hepsi size özlem, sizi isteyen bir eril var. Çünkü sen benim vazgeçilmezimsin dedi duygularında. Ve bu nedenle ben kendimle gurur duyacak muhteşem bir başarı, sevinçli bir haberle seninle tamamlanmaya doğru ilerlemek istediğim bir duygu içindeyim diyen erilleriniz burada mevcut. Şimdi yakın süreçte ne gibi bir plan var? Güzel, mutlu bir haber. Evet, cinsellik var burada. Bu soğukluğu bitirmek istiyor. Olgun bir eriliniz var. Olgun bir eriliniz olacak karşınızda. Şöyle el ele tutuşmak, sizinle barışmak ve birleşmek arzusu ve isteği içinde ve bunu dengeli bir şekilde yapmayı planlıyor oluşu, evet burada söz konusu. Bu insan ne olduğunu ve olmadığını kabul ediyor. Artık içindeki geçenleri, iyi ya da kötü, geçmişte yaşananları artık kabul ediyor, sineye çekiyor. Artık olması gerektiği gibi kutlamaya değer güzel bir mutlulukla ve yarım aylar, bakın yarım aylar çok fazla, hilaller çok çıkıyor. Hilal şu anda tam ayımız hilal döneminde. Bu insan artık birbirinize yakın olmak için size minnet duyan ve size sevindirici bir müjdeli bir haberle gelmek isteyen ve nasıl olursa o yönde ilerlemeyi planlayan yakın bir süreci var. Bu soğukluğu bitirmek istiyor. Aranızdaki uzaklaşmışlığı bitirmek istiyor. Bunu hissettikçe, sizin ondan uzaklaştığınızı hissettikçe bunun için sizi geri döndürmeye ve kendisinin için önemli olduğunu inandırmaya çalışıyor. Yani sizi kendine geri döndürmeye çalışan bir eril var ve çok fazla üzüntü, evet çok fazla sıkıntı barındırdığı bir süreçten geçiyor ve bu insan cinsellik açısından da sizi çok cazibeli bulduğunu ve cinsel olarak tutku, sevgi, aşk hepsi burada var mı bu insanda? Var. Ama bu olgunlaşmış bir şekilde gelecek olan bu partneriniz aslında bize diyor ki artık bazı şeylerin zamanı geldi.
Bu ilişkinin adını koyalım mı? Ne dersin? Ve ruhsal dengeli bir şekilde bu aramızdaki duygusal ve zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak için dengeyi tutturup köklü sağlam ilişkimizi artık bir araya getirmek için bazı şeylerin zamanı geldi ve geçti diyor. Üzüntü ve keder dolu bu insan dengeli bir şekilde kutlamalı ve sevindirici bir müjdeli haberle bu insan evet bu uzaklaştığınızı hissettiği için bunun için sizi geri döndürmeye ve kendisinin için önemli olduğu, siz onun için önemli olduğunuzu artık size net bir şekilde bunu paylaşacak ve sizsiz yapamadığını, artık bazı şeyleri yapmak için pişmanlığını dile getirecek, üzüntüsünü dile getirecek, geri dönmek istiyor, ne olursa olsun beni kabul etmeni istiyorum, sana bir telafiyle gelmek istiyorum çünkü pişmanlığım var, ben olgunlaştım ve sana aşık ve sana tutkulu bir adam ya da bir eril enerji olarak gelmeyi planladığım bir yakın süreç var. Artık ne yönde ilerlerse o yönde kabul edeceğim ve bu soğukluğu bitirmek istiyorum. Sana cinsel olarak da çok fazla çekiliyorum diyen partner eril enerji burada yakın gelecekte planları bu şekilde olduğunu bize söyler. Şimdi geçelim dişil enerjinin gündemine. Büyücü, geri dönmek için gücü var, harekete geçmek istiyor, sabretmiş, çok sabretmiş bir dişil enerjimiz var ve eriline diyor ki öküz. Bakar mısınız? Şöyle bakın arkadaşlar, öküz. <laughs> Hay Allah'ım. Dişiller gündeminde hayatı sihirle dolu olduğunu biliyor. Başarmış ve gereksindikleri ne varsa önüne gelmiş sistemsel olarak. İnanıyor ve inandıkça da geri dönmek için o güce sahip. Bazı dişil enerjilerimiz çok inanca gelmiş, inanca geldikçe de eriline yani iradesinin erdemlerine evet güce gelen bu dişil enerjimiz çok fazla sabırlı bir kişisiniz. Şu güzelliğe bakın. Çok fazla sabırlısınız. Kendinizi o kadar çok yetiştirmiş, ruhsal anlamda büyütmüşsünüz ki sabrınızın artık karşılığını alacağınız bir süreçtesiniz. Ne kadar kaba biri olduğunu evet ben fark ediyorum. Ama bu öküz kendini düzeltmek için narin çiçeğine daha nazik olmak size söz vermesini istiyorsunuz. Yani siz bu insanı öküz tabiriyle, tırnak işaretiyle, tırnak içinde siz bu insana öküz, belki de sen çok öküzsün tarzında konuşuyorsunuz. Kendini düzeltmeden beni kesinlikle arama, Diyor olabilirsiniz ya da böyle düşünce içindesiniz. Bu nedenle sessizsiniz. Sessizlik içinde kendinizi arıyor, iç sesinize kulak veriyor. Dışarıdaki gürültülere bile kendinizi kapatmış, kendinizi bir ruhsal dinlemeye almış. Dişil enerjilerimiz bu ilişkiyi de aslında bu tür bir aşkı sadece ben peri masallarında olduğunu düşünürken, çünkü sen çok güzel bir ilişki yaşadığının bilincindesin ve çok fazla sabrettiğin için aslında geri dönmek için de o insana gücün gelmiş ve bazı şeyleri kendi sabrınla çözmüşsün gündeminde dedi. Düşüncelerin ne? Eriline karşı senin düşüncelerin ne? <coughs> Çok şüphem var. Dişiller eriline karşı çok fazla şüphesi var. Yeni birisiyle çıkıp çıkmadığını öğrenmek için gizlice etrafını sen bu insanı gözetliyorsun. Araştırıyorsun. <coughs> Belki de ortak arkadaşlarınız varsa onlardan bilgi almaya çalışıyor ve çok fazla da gözlemliyor, araştırıyorsun. Ve sen şüphe duyduğun için erilinden o kadar garip davranıyorsun ki seni anlamıyor olabilir eril enerji. Sanki siz ondan, bazen onun garip davranışları sizi şüpheye itiyor. Sanki sizden bir şeyleri gizliyor gibi ve bu da şüphe içinizi kemiriyor. Ve içinizi kemirdikçe artık siz olgunlaşmış, değişip dönüşmüş, başka bir duruma evrilmiş, ruhsal bir olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yepyeni bir döneme başlamışsınız. Bu insanın hayatında biri var mı yok mu şüphesiyle çok fazla araştırıyor ve araştırdıkça da sizler değişip dönüşüyor ve biri varsa hayatında onu reddetme olanağınız düşüncesel olarak çok yüksek ve mantıklı ilerlemek istiyorsunuz. Algınız, kavrayışınız çok güçlenmiş. Dobra bir dişil enerji var burada. Bu eriline sürekli dobra konuşmuş, dobra davranmış. Evet, zihinsel bir meydan okuma yaşıyor olabilirsin kendince de eriline de karşı. Dahice içgörülerin yükselmiş, ihtiyacın olan ama zor ulaşabileceğin bilgiler var mı? Var. Çok fazla şüpheler içinde olduğun için zor ulaşabileceğin bilgiler olması söz konusu ve inceledikçe bu insanı inceleyen dişillerimiz var. Çünkü orta yolu bulmaya da çalışıyor olabilirsiniz. Aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınan bir dişil var burada. Dengeli ilerlemeyi planladığınız erilinize karşı bir düşünce var mı? Var dedi.
Artık eskisi gibi aşırı uçlarda duygu düşüncelerinizi belli etmiyorsunuz. Mantıklı bir şekilde yapıyorsunuz. Çünkü şüpheleniyorsunuz. Şüphelendikçe de bu kişi araştırma gereksinimi duyduğunuz bir düşünce var burada. Duygularınız ne yönde? Duygularınız hep erteliyorsunuz. Çok zekisiniz. Yani ya da dişili erilleri çok zeki buluyorsunuz. Evet, akıllıca ilerlemek istiyorsunuz. Tarafsız kalarak ve adil düşünerek bu insana belki siz de açık iletişim, evet duygularınızı isterken duygusal olmak istemiyorsunuz artık. Duygularınızı net bir şekilde erile belli etmek istemiyorsunuz. Sadece onu yoklamak, onu ne bileyim aklından, kalbinden neler geçiyor olaraktan akıllıca ilerlemek istiyorsunuz. Artık sizler zamanınızı gönüllülük için kullanıyor ve daha iyi bir dünya için çabaya kendinizce sarf etmiş olmanız ve eğer istediğiniz gibi gelmez ise bu eril enerji istediğiniz gibi size adım atmazsa bu insanı erteleme gücünüz, potansiyeliniz çok yüksek. Sizin hakkınızda derin, evet siz bu insanın hakkında çok fazla derin düşüncelere dalmış, dikkatiniz dağılmış olabilir. Siz normal hayatınızda çok fazla bu insana düşüncesel, duygusal anlamda yoğunlaştıysanız sizin dikkatinizin dağılmasına sebebiyet veren bir kişi olarak karşınızda çıkmış vaziyette. Ve kendinizle yüzleşmişsiniz. Duygularınızla karşı karşıya gelmiş, iç hesaplaşma yaşamışsınız. Kendinizi bir aynanın karşısına geçirmiş, kendinizle yüzleşmiş, iç hesaplaşma yaşamış, aranızdaki duruma payına düşeni dişil enerji yaşamış, en derinlerine kadar yaşamış ve çok şüphe var bu bizim dişil enerjide. Temiz, saf duygularınızı evet kullandığını düşünüyorsunuz. Aslında sizler de şehvet dolusunuz bu erile karşı. Aslında siz de istiyorsunuz. Saf, temiz duygularınız var ama siz de şehvet açısından erilinizi istiyor olabilirsiniz. Tensel açıdan istiyor olabilirsiniz duygularınızla. Ama çok fazla yüzleşme yaşamışsınız kendinizle. Ertelemiş bir dişil var burada. Zamanınızı artık iyi değerlendirmek istiyorsunuz. Ve açık iletişim kurmaz ise, net bir adam, net bir eril gelmez ise karşınızda siz bu insanı erteleme potansiyeliniz yüksek görünüyor burada. Dişiller böyle bir duygu içinde eriline karşı. Yakın süreçte planı ne dişil enerjinin?
Duygusal bir fırtınadan geçecek, bir tükenmişlik yaşıyor. <clears throat> Eski yaranız tekrar açılacak. Eski yaranız kabuk bağlamış ama iyileşiyor olsanız da bu eski yara tekrardan açılacak dedi. Yani o kabuk tekrardan soyulacak derler ya. Evet, siz bir seçim yapmak zorundasınız canlar. Dişil enerjiler. Bu eril ne kadar erteleseniz de, çok fazla aşırı analiz yapsanız da bakın hilal yine çıktı. Bu dönemlerde bir adım alma ihtimaliniz yüksek bu insanda. Hilaller çok çıktı. Hilal şu an ayımızda hilal döneminde. Siz seçim yapmakta, evet seçim yapmanız gerekiyor. Erteliyor ve aşırı analiz yapsanız da artık bunlara son verin. Çünkü sizin gücünüz elinize gelmiş. Ne istediğinizi net olarak belirlemek isteyen dişil enerjimiz artık çok fazla seçenekleriniz de olsa, etrafınızda insanlar da olsa aslında siz de bu eril enerjiye dişiller bağımlılık çalıştırıyor olması söz konusu. Çok fazla bağımlılık çalıştırdığınız için, ertelemeler yaşadığınız için dişiller bir tükenmişlik hissiyatı içinde olacak yakın gelecekte dedi. Siz dişil enerjiler maske takacaksınız erilinize yakın süreçte. Siz evet duygularınızı belli etmeyeceksiniz. Gerçek olmayan bir durumu bu eril enerjiye evet gerçekmiş gibi, yani duygularınız artık kalmamış gibi bir tavır sergileme potansiyeliniz burada yüksek. Çünkü sizin içinizde çok fazla fırtınalar var. Duygusal fırtınalıktan geçeceksiniz. Hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hep hareket ettiğiniz için sizler duygularınızı bu erile hiçbir şekilde belli etmeyeceksiniz. Maske takacaksınız. Bunun gelmesiyle beraber olgun bir eril var karşınızda. Evet, sizin iyileşmemiş yaralarınız kabuk bağlasa da o kabuklar tekrar tekrar soyuluyor. Anlamlı ve uzun bir ilişki istiyorsunuz bu erille ama kurnaz olmayacak, ama size yalan söylemeyecek. Arkanızdan iş çevirmesini istemiyorsunuz. Engeller, sıkıntılar, problemleri çözerekten bu yarayı tekrardan ne bileyim kabuk bağlatıp iyileştirmek istiyorsunuz. Tekrar tekrar bu kabuk bağlamış yarayı açmak istemiyorsunuz. İyileşmek istiyorsunuz, iyileştirmek istiyorsunuz. Bu fırtınalı süreci bitirmek istiyorsunuz. Kararlı bir dişil var burada. Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, senden asla da vazgeçemiyorum diyen bir dişilimiz yakın süreçte var. Evet, duygularınızı belli etmeseniz de, tükenmişlik yaşasanız da artık ertelemeler ve aşırı analiz yapmayı bırakmayı isteyen dişillerimiz var. Bu kabuk bağlayan yaralar tekrar tekrar kabuğu soyulmasın. Tekrar tekrar o yaralar yenilenmesin. Tamamen bu kabuk bağlayan yaralarımız bitsin. Hayatımıza bir sünger çekelim geçmişimize, hayatımıza yön verelim. Çünkü ben ne olursa olsun seninle yaşamak istiyorum, senden vazgeçemiyorum diyen, kararlılığını koruyan bir dişil yakın süreçte burada var. Çok fazla artık ilerlemek de istiyor. Çünkü çok zaman kaybı var erille dişilin karşısında. Erille dişilin arasında çok zaman kaybı yaşandığı için artık dişil sessizliğiyle, sükunetiyle, sabrıyla gelirsen olgun ve benim istediğim bir eril olarak gel. Artık şu öküzlüğü bırak dediğiniz bir yakın plan süreç sizi bekliyor dişiller. Umarım sizler için olumlu ve güzel bir açılım olmuştur canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.